Son dakika haberi, Aile Bakanlığı, dar gelirli ailelere yönelik yapılacak olan üç bin beş yüz yetmiş bir Türk Lirası destek ödemeleri için başvuruların başladığını duyurdu. İşte tüm detaylar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, maddi durumu zorlanan ailelere yönelik destek ödemeleri hakkında yaptığı son dakika açıklamasında, ayda üç bin beş yüz yetmiş bir Türk Lirası destek sağlanacağını duyurdu. Bakan Göktaş, şu ana kadar yüz altmış dört bin aileye bu kapsamda destek ödemesi yapıldığını belirterek, başvuruların e-Devlet kapısı üzerinden alındığını ifade etti. İşte yapılacak maddi desteğe dair tüm detaylar. Bakan T B M M'de yaptığı açıklamada ailelere yapılan nakdi ödemeyi duyurdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, T B M M'de gerçekleştirdiği açıklamada, Aile Destek Programı kapsamında ailelere nakdi ödemelerin başlatıldığını duyurdu. Aile Destek Programı çerçevesinde yapılan ödemelerle ailelere, bin dokuz yüz elli Türk Lirasına kadar destek ödemesi sağlandığını belirten Bakan Göktaş, açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Aile Destek Programı ile ihtiyaçları yerinde tespit ederek hizmetleri kişiye özel hale getirdik. Rehberlik ve önleyici tedbir faaliyetleri kapsamında, bu yıl dahil olmak üzere toplamda yedi milyon hane için bir virgül dört milyon haneye misafir olduk. Aile içi iletişimi geliştirmek amacıyla başlattığımız aile danışmanlığı hizmetiyle vatandaşlarımıza ulaştık. Evlilik öncesi eğitim programı ile bir virgül yedi milyon gence, aile eğitim programı ile üç virgül dokuz milyon kişiye eğitim verdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde ve milletvekillerimizin desteğiyle kurulan Aile ve Gençlik Fonu, gençlerin yanında olmaya devam ediyor, A K Parti sıralarından alkışlar. Bu fonla Türkiye'nin yeraltı zenginliklerinden elde edilecek gelirlerle gençlerimizin geleceğine yatırım yapacağız. Gençlerimizi evlilik süreçlerinde destekleyecek, onları sosyal risklerden korumaya yönelik eğitim ve danışmanlık hizmeti sunacağız. Ayrıca, kendi işini kurmak isteyen gençlerimizin girişimlerine ve projelerine destek olacağız. İlk uygulamalarını deprem bölgesinde başlatacağımız fonu kısa bir süre içerisinde tüm gençlerimizi kapsayacak şekilde bütün Türkiye'de yaygınlaştıracağız. Gençlerimizin istikbali için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.